Senin sosyalden anladığın bu mu yani? Ne yapacaksın sen be? Böyle her gittiğimiz yeri kapattıracak mısın? İnsanları boşalttıracak mısın ha?
Aynen öyle. Mesela önümüzdeki hafta Venedik'e gideceğiz ya seninle. Enrico'ya haber verdim. Şimdiden orayı boşaltıyorlar.
Seni tanımak istiyorum.
Karşındayım. Her şeyi sorabilirsin.
Mesela bugünün nasıl geçti? Neler yaptın? Hı?
Sinan saçmalama. Yakalayın lan şunu. Sabah uyandım. Çocukla kahvaltı yaptık. Sonra okula gönderdim onu.
Tamam. Yani nelerle meşgulsün? İş olarak ne yapıyorsun?
Plaza aldım bir tane. Yarım kalmış bir plazayı aldım, onu tamamlıyorum.
Ee, şey, önemli değil. Ben öylesine muhabbet edelim diye sormuştum yani.
Yo yo yani ben de zaten anlatıyorum işte. İthalat, ihracat,
Ne üstüne?
bir sürü şey. Her şey.
Boş ver ya. Yani üstüne konuşamayacağımız işlerle uğraştığını biliyorum sonuçta. Diyeceksin ki biliyorsan niye geriliyorsun, niye buradasın diyeceksin.
Demeyeceğim. Bugün çok kötü bir gün geçirdim Deniz.
Anlatma ya. Boş ver. Ali beni eve bırakabilir mi?
Deniz.
Çekil önümden.
Hiçbir yere gidemezsin.
Öyle bir giderim ki. Ne yapacağım? Zincire falan vuracağım.
Gerekirse evet. Kapıyı da üstüne kilitlerim görürsün.
Zafer. Bak yemin ederim öldürürüm seni. Üstüme gelme, çekil.
Ee, yeter be! Şadiye. Şadiye. Şadiye.
Bu güzel gece için teşekkür ederim.
Deniz Hanım.
Yürü.
Ne bakıyorsun lan? Bakıyorsun lan.
Ne oluyor Deniz?
Sana ne? Yattı de, yattı de.
İnanamıyorum.
Ne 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 bir daha söyle.
Ablam, yani şurada gördüğün kadın az önce Sermet Karayel'i dudağından öptü.
Yuh. Niye?
Bir adam niye dudağından öpülür Atıf Bey? Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.